Sermin Baysalata, aslında biz kameraman arkadaşım Ümit Kala ile birlikte olayın adli sürecini takip ediyorduk. 4 şüpheli adliyeye sevk edilmişti. Onlarla ilgili bir karar verilmesini bekliyoruz bu zaman diliminde. Ancak o dakikalarda maalesef hastaneden acı haber geldi. İl Sağlık Müdürü Abdullah Emre Güner sosyal paylaşım sitesi üzerinden duyurdu. Baba Servet Böcek de yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti maalesef. 4 kişilik Böcek ailesi 9 Kasım tarihinde Almanya'dan İstanbul'a gelmişlerdi tatil için. Farklı noktaları ziyaret edeceklerdi elbette. Hayallerle yola çıkmışlardı hiç şüphesiz ki. Yakınlarından aldığımız, edindiğimiz bilgiler, meslektaşlarımızın yaptığı röportajlarda aslında hayatını kaybeden anne Çiğdem Böcek'in babası yakın zamanda ailenin aslında İstanbul'a artık Türkiye'ye döneceklerini ifade ediyordu. Bu konuda planlamalar yaptıklarını belirtiyordu ancak o hayaller, o planlar maalesef yarım kaldı. Baba Servet Böcek günlerdir Ok Meydanı'nda Cemil Taşçıoğlu Eğitim Araştırma Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedavi altındaydı. Entübe edilmişti. Durumunun kritik olduğu ilk günden beri biliniyordu. Ancak doktorlar, sağlık çalışanları baba Servet Böcek'i hayatta tutabilmek adına yoğun bir mücadele sarf etti hiç şüphesiz ki, ama yapılan tüm müdahalelere rağmen baba Servet Böcek de tıpkı iki çocuğu ve eşi gibi maalesef bugün İstanbul'da hayata gözlerini yumdu. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak? Hatırlanacağı gibi aslında altını çizdiğiniz gıda zehirlenmesi ihtimali var. Bir de aynı zamanda otelde böcek ve tahta kurusu ilaçlaması ihtimali de söz konusu. Çünkü orada kullanılan bir ilaçtan acaba bir kimyasal sızıntı mı yayıldı odalara? Havalandırma boşluğu üzerinden böcek ailesini mi etkiledi, zehirledi? Bunlar elbette araştırılıyor. Servet Böcek için nasıl bir süreç uygulanacak? Tıpkı iki çocuğu ve eşi gibi Adli Tıp Kurumu'na götürülmesini bekliyoruz elbette. Bir otopsi gerçekleştirilecek bu süreçte. Çünkü adli soruşturma da devam ediyor bu olayla ilgili. Ön otopsi raporunda hatırlayacaksınız iki çocuk ve anne de aslında benzer durumlar saptanmıştı ancak kesin ölüm nedenleri açıklanamamıştı. Bunun için detaylı bir inceleme yapılacağı belirtilmişti. Farklı numuneler, naaşlardan elde edilen numuneler laboratuvara gönderildi. O noktada incelemeler titizlikle sürdürülüyor. Baba Servet Böcek de Adli Tıp Kurumu'na götürülecek, bir otopsi gerçekleştirilecek. Ön otopsi raporundan da bahsetmek istiyorum aslında. Çünkü anne ve iki çocuğunun ön otopsi raporunda anne ve çocukların dış muayenelerinde ölüme neden olabilecek bir lezyon belirlenmediği vurgulanmıştı. Çocukların midelerinde kızarıklık ve yer yer kanama tespit edilmişti. Annede de benzer şekilde ülser belirtileri ve Midede yaygın kanama olduğu da ifade edilmişti. Ancak bunların dışında belirgin bir bulguya rastlanmadığı açıklanmıştı. Adli Tıp Kurumu'ndan baba Servet Böcek için de benzer durum uygulanacak. Otopsi gerçekleştirilecek. Öncelikle ön otopsi raporunun açıklanmasını bekliyoruz. Bu süreçte hiç şüphesiz ki incelemeler devam edecek. Adli sürece ayrı bir parantez açalım. Gıda zehirlenmesi ihtimali ve ilaçlama ihtimali üzerinden, yani ilaçlamanın etkisiyle mi acaba Böcek ailesi hayatını kaybetti? Bu ihtimalin üzerinde duruluyor ve bu nedenle de bu sabah itibarıyla 11 şüpheli gözaltına alınmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma kapsamında 4 şüpheli sabah saatlerinde emniyetteki ifade işlemlerinin akabinde İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edilmişti. Adliyede Cumhuriyet Savcıları tek tek ifadelerini alıyor şüphelilerin. Diğer 7 şüpheli içinse otel işletmecisi, çalışanı ve aynı zamanda ilaçlama firmasının sahibiyle birlikte çalışanının ifade işlemleri emniyet biriminde devam ediyor. Böcek ailesi gibi, aslında Böcek ailesinin yakınları gibi Türkiye'de baba Servet Böcek'ten gelecek olan haberi bekliyordu. Güzel bir haberi verebilmek adına günlerdir bekliyorduk ama maalesef dakikalar önce açıklama yapıldı. İstanbul İl Sağlık Müdürü de açıklama yaptı ve Abdullah Emre Güner, iki evladımız ve annelerinin ardından baba Servet Böcek de tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiştir. Olayla ilgili soruşturmamız titizlikle sürdürülmektedir dedi.